Zayın orman siver ve odun siver dostlarım. Maalesef ormanlar tükeniyor. Eskiden ne güzel palta girmemiş ormanlar vardı. Maalesef o palta girmemiş ormanlara toynak içinde bazı paltalar girdi mi, ormanları kesti bitirdi mi, dünyada küresel ısınma başladı mı, vallahi dinemeyeceksin, gireceğim odunu bu ormanı yok eden paltalara.
He.
Anam, anam, yenmeyeyim, yenmeyeyim, yenmeyeyim. İyi, iyi abi.
Bir tabi.
Ormanı yakmış yok etmiş palta. Niye yemesin canım? Bakın bir Kızılderili atasözüdür ki ormanlar bittiği zaman, sular kirlendiği zaman, ekinler bittiği zaman işte o zaman paranın yenmediğini anlayacağım. Unutmayak, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, ormanlar oduna dönmeli yurdunda.
Yapılıyor. Ormanları yakanların, yakanlara destek olanların Allah bin belasını versin diyoruz.
Ormanı yakanlara vereceğim odunu. Anam anam, yenmeyeyim, yenmeyeyim, yenmeyeyim. İyi, iyi abi.
Bir tabi.
Ormanı yakmış yok etmiş palta. Niye yemesin canım?
Fevkalade kurumun uçakları var ama bazı uçakların kanadı yok.
Kanadı mı yok?
Kiminin kanadı yok, kiminin de pervanesi yok.
Pervanesi mi yok?
Maalesef pervanesi olanın motoru yok, motoru olanın aküsü yok, aküsü olanın karbüratörü yok, karbüratörü olanın su deposu yok, su deposu olanınsa iniş takımları yok, İniş takımları olanın izni yok, izni olanın fikri yok, fikri olanınsa pilotu yok.
Bek zayın odun sever, orman sever dostlarım. Son sözüm olarak da buradan orman yakanlara. Allah aşkına orman yakılır mı ya? Ne demiş Sezen Aksu? Beni yak, kendini yak, ormanı yakma.